Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Her yerin karla kaplı olduğu bir kış günüymüş. Bir kraliçe sarayının pencerelerinden birinin arkasında bir yandan nakış işliyor, bir yandan da hayal kuruyormuş. Derken birden parmağına iğne batmış ve gergefin üstüne 3 damla kan akmış. Kraliçe kan damlalarına bakar bakmaz, çocuğum kız olursa teni kar gibi ak, yanakları kan gibi al, saçları da pencerenin çevresi gibi kapkara olsun diye geçirmiş içinden. Bu olaydan kısa bir süre sonra bir kız çocuğu getirmiş dünyaya. Kızı tıpkı içinden geçirdiği gibi bir kızmış. Ona Pamuk Prenses adını vermişler. Ne yazık ki kraliçe doğumdan birkaç saat sonra ölmüş. Bir yıl sonra kral yeniden evlenmiş. Yeni kraliçe çok güzel bir kadınmış. Güzelliğine güzelmiş ama bir o kadar da kibirliymiş. Kendisinden daha güzel birinin olabileceğinin düşüncesine bile tahammül edemezmiş. Odasında sihirli bir aynası varmış. Her gün o aynanın karşısına geçer, saatlerce kendisini seyreder ve sonunda "Ayna ayna, söyle bana, en güzel kim bu dünyada?" diye sorarmış. Ayna da hiç duraklamadan "Sizsiniz kraliçem" dermiş. Fakat Pamuk Prenses 14 yaşına geldiğinde bir gün ayna şöyle demiş. "Güzelsiniz kraliçem, güzel olmasına ama Pamuk Prenses sizden daha güzel." Kraliçe bunu duyunca çok kızmış. Öfkesinden ne uyku girmiş gözüne ne de bir lokma yemek yiyebilmiş. Ne yapmalı ne etmeli diye düşünüp durmuş günlerce. Sonra kararını vermiş ve sarayın avcısını çağırmış huzuruna. "Pamuk Prensesi ormana götür ve orada öldür. Öldürdüğüne kanıt olarak da kalbiyle ciğerini sök bana getir." Avcı Pamuk Prensesi ormana götürmüş. Bıçağını çekmiş. Fakat Pamuk Prenses'in aldığını görünce onu öldürmeye kıyamamış. Pamuk Prenses ağaçların arasına dalıp gözden kaybolurken "Ben yapamadım ama hava kararıncaya kadar bir ayı veya bir kurt benim yapamadığımı yapar nasıl olsa" demiş. Yolda genç bir yaban domuzu çıkmış avcının karşısına. O da hayvanı oracıkta öldürmüş. Kalbiyle ciğerini söküp kraliçeye götürmüş. Ama Pamuk Prensesi avcının düşündüğü gibi ne bir ayı ne de bir kurt yemiş. Akşam olup hava kararınca dağların ardına küçük bir eve gelmiş. Kapısını çalmış, açan olmamış. Cesaretini toplayıp içeri girmiş. İçeride üzeri yenmeye hazır yiyeceklerle dolu 7 küçük tabağın bulunduğu 7 küçük sandalyeli uzun bir masa varmış. Duvar dibinde de 7 yatak diziliymiş. Beklemiş, beklemiş ama kimsecikler gelmemiş. Çok aç ve çok yorgun olduğu için daha fazla bekleyememiş ve her bir tabaktan bir kaşık yemek almış. 7 yataktan yedincisine yatıp uykuya dalmış. Biraz sonra evin sahipleri eve dönmüşler. Dağların derinliklerinde bulunan bir gümüş madeninde çalışan 7 cücelermiş bunlar.
Pamuk Prenses'i görünce ne kadar güzel bir kız demişler. Pamuk Prenses'i uyandırmaya dahi kıyamamışlar. Sabah olup uyandığında prenses cüceleri görünce önce çok korkmuş ama kısa bir süre sonra onlardan bir kötülük gelmeyeceğini, onların çok iyi insanlar olduklarını anlamış. Yedi cüceler Pamuk Prenses'ten evlerini çekip çevirmesini istemişler. O da hemen kabul etmiş. Hoşça kal demişler yedi cüceler işe giderlerken. Kapıyı kimseye açma. Eğer üvey annem burada olduğunu öğrenirse seni tekrar öldürmeye kalkar sonra. Bir gün kraliçe tekrar aynasının karşısına geçmiş. Aynadan şu cevabı alınca suratının aldığı şekli varın siz düşünün artık. Güzelsin kraliçem, buraların en güzeli sizsiniz. Ama ne var ki yüksek dağların ardında cücelerin küçük şirin evindeki Pamuk Prenses dünyalar güzeli. Bunu duyar duymaz kraliçe hemen kolları sıvamış. Yaşlı bir satıcı kadın kılığına bürünmüş ve elinde içi kurdele dolu bir tablayla dağlara doğru çıkmış yola. Cücelerin evine varınca kurdelelerim var, harika kurdeleler diye seslenerek kapıyı çalmış. Kimin geldiğine bakmak için pencereye çıkan Pamuk Prenses kurdeleleri görünce içi gitmiş. Bunda ne kötülük olabilir ki diye düşünerek kapıyı açmış. Bunu mu beğendin güzelim demiş kraliçe. Kurdeleyi Pamuk Prenses'in boynuna takarken sonra kurdeleyi sıktıkça sıkmış. Ta ki Pamuk Prenses ölü gibi boylu boyunca yere uzana kadar. O gece yedi cüceler Pamuk Prenses'i o halde bulmuşlar. Kurdeleyi kesmişler ve Pamuk Prenses hayata dönmüş tekrar. Böylece kraliçenin elinde ikinci kez kurtulmuş Pamuk Prenses. Ertesi sabah kraliçe aynasının karşısına geçmiş yeniden. Aynadan Pamuk Prenses'in hala yaşadığı haberini alır almaz hemen kılık değiştirmiş ve bir kez daha dağların yolunu tutmuş. Taraklarım var, harika taraklar diye seslenmiş. Cücelerin evinin kapısında Pamuk Prenses yaşlı kadının elinde tuttuğu tarağı görünce başına gelenleri unutuvermiş, kapıyı açmış. Saçların ne güzel, bırak ben tarayayım demiş kraliçe. Ama tarak zehirliymiş. Başına değer değmez Pamuk Prenses ölü gibi yere uzanmış. O gece yedi cüceler saçından tarağı almışlar ve Pamuk Prenses yeniden hayata dönmüş. Böylece kraliçenin elinde üçüncü kez kurtulmuş Pamuk Prenses. Ertesi gün kraliçe aynasının karşısına geçince Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrenmiş. Öfkesi burnunda, bu kez en büyülü iksirini hazırlayıp bir elmanın yarısına sürmüş. Sonra da yaşlı bir dilenci kılığına girip yola koyulmuş. Güzel kızıma tatlı bir elma benden armağan demiş kraliçe. Pencereden bakan Pamuk Prenses, pencereden de verebilirim, kapıyı açmana gerek yok. Kötü diye mi almıyorsun yoksa demiş kraliçe. Pamuk Prenses'in kararsız olduğunu görünce sonra da zehirsiz tarafından ısırmış ve al bak harika diyerek uzatmış. Yanakları gibi al al elmayı Pamuk Prenses'e. Pamuk Prenses elmayı zehirli tarafından ısırır ısırmaz cansız yere uzanmış.
Kraliçe pencereden içeri Pamuk Prenses'e bakmış. Nihayet senden kurtuldum. Artık dünyanın en güzeli benim demiş. Oradan doğruca saraya gitmiş. Ertesi gün aynaya kimin en güzel olduğunu sorduğunda ayna, sizsiniz kraliçem deyince dünyalar onun olmuş. Bu sefer cücelerden hiçbiri Pamuk Prenses'i ölüm uykusundan uyandıramamış. Aradan 3 gün geçmiş. Bütün umutlarını kaybetmişler. Fakat nedense Pamuk Prenses hiç de ölü gibi durmuyormuş. O yüzden yedi cüceler onu gömmemişler ve camdan bir tabut içine koymuşlar. Tabutu da yüksek bir tepenin en tepesine yerleştirmişler. Günlerden bir gün cüceleri ziyarete gelen bir prens oradan geçerken camdan tabutun içinde prensesi görmüş ve hemen ona aşık olmuş. Onu sarayıma götürmeme izin verin diye yalvarmış prens. Cüceler ona acımışlar ve izin vermişler. Prensin uşakları tabutu kaldırırken Pamuk Prenses'in boğazına takılmış olan zehirli elma parçası pat düşmüş ağzından. Pamuk Prenses doğrulmuş, nerede olduğunu anlamadan gözünü açmış. Yakışıklı prensi karşısında görmüş. Görür görmez ona aşık olmuş. Birkaç hafta sonra nişanlanmışlar. Derken düğün günü gelip çatmış. Düğüne çağrılanlar arasında Pamuk Prenses'in üvey annesi de varmış. Üvey annesi sarayın salonuna girer girmez Pamuk Prenses'i tanımış. Ama bu sefer bir şey yapmaya fırsat bulamamış. Çünkü prensin adamları kraliçeyi hemen yakalamış. Prens de onu artık kötülük yapmayacağı uzak bir ülkeye sürgün etmiş. O günden sonra Pamuk Prenses güzelliğinin yanı sıra mutluluğuyla da ün salmış.